Tişörtlerimizi giydik. Hazırız değil mi? Hayır, şöyle bir reklamını yap istersen.
Hazırız. Evet.
Hiring Cycle.
Hiring Cycle.
<laughs> hiring cycle nokta A I.
<chuckles>
<laughs> Ya burada reklam olsun diye değil, e, aslında H R yani insan kaynakları süreçlerini konuşmak biraz istiyorum.
Evet.
Ama tabii sizin yeni A I girişimi Hiring Cycle A I var. İnsan kaynakları süreçlerinde yapay zekayı kullanmak için.
Aynen.
Oraya bağlanacak diye tahmin ediyorum konu.
Bakalım.
Şimdi biz <laughs> nasıl gelecek bakalım.
Bakın bir akışta kalalım. <chuckles>
Ben ilk çok yorumlarda gördüğümüz bir konu var. Ee, onu sormadan önce bir yazılım şirketinde, yani yazılımdan konuşuyoruz tabii. Bir şirkette bu insan kaynakları süreçleri tam olarak nasıl oluyor? Yani bir ilan çıktı ya da çıkmadı. Birisi C V'sini gönderdi, göndermedi. Yani o adımlar nedir tam olarak?
Aday cephesinden mi, kurum cephesi?
Aday, aday gözünden yani. Hani o başvuru süreci.
Hımm.
Kim hangi sırada değerlendiriyor? Yani insan kaynak, yani şöyle söyleyeyim ya da aklımdaki soruyu da sorayım madem. İnsan kaynaklarını H R'ı geçemedik diye bir kalıp var.
Hımm.
Yorumlarda sık gördüğümüz. Yani o H R böyle bir bariyer midir, duvar mıdır, kapı mıdır? Yani o H R nasıl geçilir? H R'ın görevi nedir? Kimden elenir? Yani bu bir süreci konuşursak sanırım örnek üzerinden daha anlamlı olabilir.
O kadar kendime adadığım ve he sürekli yaptığım bir şeyi sordun ki bunu ben kırk beş dakika anlatabilirim ve gerçekten İ T'de çok bununla ilgili, eee, workshop vermişliğim vardır.
Bir dakikada. <laughs> Eyvah eyvah. Biliyorum. Ben de birine girmiştim.
İnşallah kısa konuşurum. Eee, birinci etapta eğer ki C V'yi dizayn ederken, eee, bugün için C V'lerden bahsediyoruz. C V'nin içindeki data çok kıymetli. Ben beni ön plana çıkartacak olan keyword'leri C V'me yazmayı atlarsam çok düzgün, eee, çok iyi görseli olan, eee, çok deneyimlerimi güzel ifade ettiğimi düşündüğüm bir C V olabilir. Ama bugün H R, eee, open source, eee, datalarda, eee, kelime avlayarak bizleri bulabiliyor.
Keyword search yapıyor yani aslında. Yani senin C V'ne tek tek birisi okumuyor.
Aynen. İlk, ilk aşama, ilk, ilk, ilk aşama, ilk aşama.
Ha, o C V eline bile gelmiyor keyword yoksa.
Evet, keyword'ü ben atacağım ki H R'cı olarak, hani bana gelen bu arada ilana başvuru da olabilir.
Hı hı.
Ama ben eş zamanlı olarak daha iyi bir yetenek varsa ona şans vermek için açık kaynaklarda search dediğimiz, search aşaması dediğimiz yerde keyword'le aramak zorundayım.
Tamam. Bu keywordler ne oluyor genelde? Atıyorum dil mi oluyor, JavaScript mi oluyor, React mi oluyor? Yani örnek üzerinden konuşuyorum. Ya da proje yöneticisi için ne olabilir mesela?
Evet, evet. Yani sizin işinizi yaparken günlük daily dilinizde, çünkü şu buradaki akışı da vereyim ben size. Ben insan kaynakları olarak evet bu arayışı gerçekleştiriyorum ama bana brief'i de veren hiring manager'ım, yani line'ım, yani departman müdürüm.
Yani şirket diyor ki ben bu keywordler çerçevesinde birini arıyorum diyor zaten.
Evet. Te evet, departman yöneticisi diyor ki hani ben bunları bunları yapmış birilerini arıyorum. O da onları onları yapmış birilerini veri tabanlarında arıyor.
Hmm. Tamam.
Dolayısıyla C V'nize yapmak istediğiniz ya da yaptığınız, deneyim sahibi olduğunuz rolle ilgili keywordleri çok doğru yerleştirmeniz gerekiyor.
Dump edince de olmaz. <laughs> Rastgele.
Tabii, tabii, tabii.
<laughs> Tamam, okey.
Bu arada ş-, şunu, şu da çok, e, hayal kırıklığı yaratıyor. Siz, e, muhteşem keyword yarattınız, e, ve sizi buldular. Ama buldukları zaman ha, ben bir kere onun üçüncü sınıftayken dersine misafir girmiştim de ondan ona yazdım da olmaması da lazım.
Ya evet.
E, d-, kendimizi bir kere, e, C V bazında açık kaynakta doğru ifade edeceğiz. Sonra ben bunu hep anlatmaya çalışıyorum yeni mezun olacak arkadaşlarımıza. C V'yi attım. C V insan kaynaklarının baktığı bir veri tabanına gidiyor ama ben eğer ki gerçekten o görev tanımını okuyup çok istekliysem, kurumu da araştırdıysam, kurumun içinde olduğu sektör de bana çok gerçekten anlamlı geliyorsa, e, mutlaka, e, kurumlarda C V'mi atsam bile, başvuruda bulunsam bile, e, yığınların arasında kaybolmamak adına verdiğim bir tavsiyedir. Beni işe alacak olan tahmini olarak departman hangisi? O departmanın yöneticisinin LinkedIn'den bulunması ve insan kaynaklarındaki uzman ve yöneticinin bulunması.
Bu tavsiye sizden mi çıkmış ya? Bizim ilanlarda oluyor çünkü. İlanı, şimdi küçük bir ekip olduğum için ilanı veren benim, C V'lerin hepsine bakan da benim.
Evet.
Bana yine de özelden <laughs> aynı C V iki kere geliyor.
Evet, yani şey çok Urla'da çok anlattım, bilmiyorum, be-, belki bana rastlamışlardır.
<laughs>
Ee, doğru bir ön yazıyla, e, LinkedIn'den touch edip bu ilanıza başvurdum. Şimdi ilanı oradan yönetiyorlar, sistem bunu gerektiriyor.
Doğru.
Ee, ama ilanınıza başvurdum, hani, e, lütfen, e, ilgilenilmesi ve bununla ilgili projelerim vardır gibi bir ön notla gidilmesi lazım. Şimdi başvurdum, üç hafta boyunca bana hiçbir şekilde geri dönülmedi. Ee, benim için yeni bir süreç başlıyor artık. Elendim mi, elenmedim mi?
Evet.
Yani insan kaynakları ekiplerinin en çok yetişemediği konudur. Yani olumlu C V'yi alır ve süreci yönetir ama olumsuz C V'lerin tamamını hala...
Bekler. Sonsuza kadar bekler.
Evet, yani dolayısıyla bu, e, C V optimizasyon, işte application tracking sistem dediğimiz A T S'ler, aday başvurusunu yönettiğimiz sistemlerin gelişmesi çok önemli. E, burada cevaplar da geri dönüyor olacak. E, bu geri dönüşü alıp almamakla alakalı herkesin hakkı saklı. E, bir ilana başvurduysanız, bir kurumun artık nasıl kurumların müşterilerine geri dönmek gibi bir sorumluluğu varsa, aynı zamanda adaylarını da geri beslemek gibi bir aslında sorumluluğu var.
Doğru.
Sürecimle ilgili bilgi almak istiyorum deyip doğru mecralara, doğru bir dille, e, takip, e, yapılabilir. Geçtim, e, ben ve davet edildim.
Okey, C V'nin birinin önüne geldi. Sonra baktılar, okey dediler, görüşmeye karar verdiler.
Geldi.
Orada bir şey soracağım.
Okey dedi.
Çok klişe bir laf vardır ya, işte H R ya da kimse C V'ye üç saniye bakar. Bu gerçek midir?
Bö-, bö-, böyle ortalamaları hiç kimse veremez.
Hayır, öyle para ama çok hızlı bakıldığı gerçek değil mi yani? Gerçi keyword'le aranmış zaten o üç saniye orada geçmiş otomatik.
Yani hangi o, o, odur ama daha sonrasında ya, tabii ayrılma yılları, ne kadar zaman üniversiteden zamanda mezun oldu, bir kere tarih bakarız, içerik bakarız.
Tamam. Sonra incelersin değil mi? Tamam.
Ama şey değil yani, bakarız derken e, bir, bir doktor vardır, sizi gördüğü zaman kaba kulak olduğunuzu anlar. Bir doktor vardır, yüz yüze sizi bir yere gönderir.
Ha.
Yani burada bir bütün H R'cılar ve üç saniye gibi <laughs> çok flash olur böyle bir şey demek.
Değil de. Tamam. Adamına göre.
E, yani mesleğine sahip çıkan bütün H R'cılar zaten neden insanlar H R'cı olur aslında? Yani insanların hayatlarına yeni teklifler getirmek ve bir şeyler yapmak, dönüşüm yaratmak. İlk ereği o oradan çıkıyor. Yani H R'a geçişle alakalı.
Doğru.
Ama hani üç saniye çok...
De, tamam okey. Bu, bu hurafe, hurafeymiş yani.
E, <laughs> evet, hurafe.
<laughs> Tamam, C V'mizi okey bir şekilde beğendiler.
üç saniye olamayacağını net söyleyeyim ben.
Ha okey.
Evet.
beş de değil yani.
<laughs> Değil değil.
<laughs> Tamam. Güzel.
Kesinlikle bakılıyor C V'li.
Birisi beğendi C V'mi sonra çağırdı beni.
Evet.
Sonraki adım ne oluyor?
İlk mülakat aşaması var. Yani şu, şurada da bir aşama var. Orayı atlamamamız lazım. Benim C V'm beğenildi. Benimle yapılacak bir telefon görüşmesi var orada. Benim de çok donanımlı olmam lazım ki bazen başvurmadığım ilan için de aranabilirim. Çünkü açık kaynaklara C V bıraktığım için.
Doğru.
Ee, hangi firma, hangi grade'de rol, e, kaç kişilik bir ekipte çalışacağım gibi soruları en başlangıçtan sorabilirim. Ee, orada e, yine H R tarafından yapılan bilgilendirme bir sonraki aşamada e, yanlış adaylarla yanlış süreci yönetmemek adına çok önemlidir. O ara telefon görüşmesi, ön görüşme dediğimiz yer.
Hmm.
E, sonrasında eğer okeysek, mutabıksak, birbirimizi karşılıyorsak aslında biz yüz yüze geliriz. Bu görüşme pandemiden beri Zoom'da da olabiliyor. E, ağırlıklı olarak da Zoom'da oluyor bu bir, birinci görüşme.
E, zaman kazandırıyor.
E, yani Zoom olmasına gerek yok, işte e, yapabileceğimiz bir video kanal.
Online oluyor. Ha.
Ee, burada da hani e, gerçekten içeriye bakılmaya başlanıyor. Yani ne kadar bu işi yapmakla ilgili deneyime sahip, ne kadar yetkinliği var gibi. E, ardından eğer bu görüşme olumlu sonuçlanırsa e, departman müdürüyle tanıştığı bir görüşme daha söz konusu. Daha sonrasında yüzde seksen e, ücret teklifi telefonda yapılıyor. Ben de e, ikinci görüşme, yani birinci görüşmenin çok donanımlı yapılıp e, departman müdürüyle H R'ın zamansal olarak bir arada olması gerektiğini savunan ve ikinci görüşme ve ücret tepkisinin yüz yüze alınması gerektiğini düşünen bir H R'cıyım.
Biz de öyle yapıyoruz. Şu an telefonda ücret deyince bana tabii garip geliyor ama hakikaten yapıyorlar, doğru.
Ama çok büyük kurumlar var, çok ciddi aday sayıları alabiliyorlar.
Yetişemeyebilir tabii.
Ee, bu aşamada hani ücretle aslında e, şeyin arasına, sonuca gelmenin aşamasına giren de referans aşaması var.
Hmm. Son kontroller diyelim.
Yani referans son kontrol değil ama bazen şu da olabilir Ufuk. Sen o işi tek başına yaptığını düşünmüş olabilirsin.
Ama referansla doğru bazla görüşüldüğü zaman ve böyle anlatmış da olabilirsin.
Hmm. Bu arada biz bunu geçen son ilanımızda yaşadık. Ee, aynı yerde çalışmış, aynı projede, aynı ekipte çalışmış. dört kişilik ekip mi, beş kişilik ekip neydi?
Kim yaptı?
İki kişi. İkisiyle de yüz yüze görüştüm. İkisi de büyük işi ben yaptım dedi. <laughs> Şimdi çok kötü bir durum. Hangisine inanacağım yani? İkisi de kendisinin en çok işi yaptığını düşünüyor ekipte. Ben sırtladım falan diyorlar. Yani çok garip bir durum gerçekten.
Bazen hani sırtlayan da tevazuyla konuşuyor olabilir. Biz yaptık diyor olabilir.
Benim gözlemim genelde öyle oluyor. Genelde iyiler öyle oluyor, evet.
Yani o kadar kişisel özelliklerimiz önemli ki bizim bu işe alım sürecinde. Ee, akabinde de ne oluyor? Ee, teklif süreci gerçekleşiyor. Tabii bugünlerde e, adaylar genelde e, teklifleri e, eskiye oranla bakılacak olursa e, bir üç yıl öncesinde e, çok daha farklıydı. Eğer bir aday bütün süreci takip ediyorsa ve teklife geliyorsa ciddi anlamda o işe isteklidir gibi bir e, data çıkartıyorduk.
Hmm.
Son üç yıldır adaylar son dakikaya kadar gelebilir.
Ne verecekler göreyim diye insanlar bayağı süreci sona kadar götürüyor değil mi?
Evet, yani şu an e, adayların dünyasında da iş görüşme süreci kendi e, kariyerlerindeki yolculukla ilgili olasılıkları anlamak adına, ücret adına, gelecek adına e, aslında bir deneme yanılma sürecine de dönüşmüş durumda.
Doğru. Bu arada internette böyle bir tavsiye var bu arada. Girin mülakata diyorlar. Ya görün bakalım size ne kadar önerecekler, ne teklif edecekler.
Ya her mülakat bir deneyimdir.
Yani hem mülakat deneyimi hem de mevcut bulunduğun şirkette belki işte atıyorum dışarıda belki işte on alacaksın.
Do- doğru.
Sen belki mevcut şirkette yedi alıyorsun. Yöneticine gidip sekiz istiyorum ben deme imkanını veriyor sana bunu ispatlayıp. Genelde bunun üzerinden yapılıyor bu tavsiye.
Ya bu, bu konular şimdi e, iki taraflı da düşünmek zorundayım ben. Bazı yani adayların e, mentörlüğü şapkam da var ama kurumların mentörlüğü şapkam da var.
Bu bir denge zaten ya.
Şimdi bir, bir adayın e, bu sürece e, girmiş olması aday deneyimi anlamında aday için kuvvetlendirici bir kas.
Güzel.
Ama aday kendini lütfen burada doğru ifade etsin. Yani ben kendi işimde memnunum. Yöneticilerimle de çok büyük sorunlar yaşamıyorum. Ama burada bana sunulacak fırsatları da anlamak için geldim dediği zaman H R'cı arkadaşlarımın da onu kalibre etmeli. Yani bu adayın halihazırda işi var.
Bu arada şu bir gerçek değil mi? Bunu dedi diye birisi aa o adam ciddi düşünmüyormuş deyip elenmeyecek zaten.
Eğer ciddi
Yani öyle zannetmesinler. Bana da bunu diyenler oluyor. Aslında benim hoşuma gidiyor. Daha diyorum ne güzel dürüst adam diyorum.
o dürüstlük.
Hatta bilhassa şey hissi uyandırıyor. Demek ki diyorum takımında iyi birisi ki onu tutuyorlar.
Heh. Eğer siz yetkinlik anlamında ve teknik beceri anlamında, deneyim anlamında kendinize dair özgüven oluşturduysanız, bundan eminseniz bu cümleyi kurmanızda bir sakınca yok. Ama tamamen isteklilik esasına göre teklifin size geleceğini düşünüyorsanız belki bu cümleyi söylemekten kendinizi sakınabilirsiniz.
Peki şimdi bu süreç İşte H R ekipleri değişik adımlarda, değişik görevlerde bulunuyor. Şimdi Hiring Cycle A I diye insan kaynakları sürecini yapay zekaya ne kadar teslim etmeyi planlıyorsunuz? Yani o ürünün çıkışta yapay zeka hangi adımları teslim alacak bu durumda sizin?
Eee, insan kaynakları koskoca bir domain. Yani içerisinde ö- evet, e, özlükten tutun adayın onboarding sürecine, performansına vesaire.
Evet. Dev bir süreç, çok kalabalık. Ha, sadece elenmesi değil, doğru, sonuçta geldikten sonrası da var.
Tabii, tabii. Arkasından o organizasyonun içerisinde yetenekleri algılayıp performans yönetimi vesaire eğitiminin çıktılarına kadar.
Tamam. Eğitimi. Tamam.
Eee, biz insan kaynaklarının ana şapkasının altında işe alım domaininin içerisinde, eee, interview bölümüyle ilgili çalışıyoruz.
Tamam. Süper.
Eee, yani burası da tam olarak, eee, selection, seçim bölümü dediğimiz yer. Eee, yıllardır çok fazla, eee, savaşını verdiğimiz bir konu vardı benim ve takım arkadaşlarımın. Eee, üniversitenin adına göre, eee, işte şu işi erkekler daha iyi yapıyor gibi cinsiyete göre, eee, ya da herhangi bir şekilde ilk ben doksan dokuz yılında mesleğe başladığım zaman ilk brief aldığım patron kendine asistan arıyor. Bana doğrudan şehir verdi. Benim dedi asistanlarım bu üç şehirden çıksın.
Hemşeri mi arıyor yani? Hani <laughs> Erzurum'da olsun falan diye geliyor hani.
<chuckles>
<laughs>
Gibi. Nerelerden nerelere geldik. Yani bunların artık çok tanımlı bir şekilde, eee, yapılmaması gereken, eee, hatalar olduğunu öğrete, öğrete, öğrete geldiğimiz zaman dilimlerindeyiz.
Hı hı.
Ve Hiring Cycle şunu, ııı, kendine, eee, motto edindi. Biz yirmi birinci yüzyıl yetkinliklerine göre, eee, bundan sonrasında kurumlarla büyüyecek, kendini geliştirecek olan, eee, yetkinlikleri uyumlu, ııı, yetenekleri arayacak. Yani Hiring Cycle'da bir video interview yapıyorsunuz.
Hı.
Yani, e, burada hani A I yukarıdan geldi, indi, düştü ve inanılmaz şeyler yaptı değil.
Ama bayağı tra- train olmuş bir gerçek bir A I, tamam.
Burada datanı... Evet.
Çünkü ben A I keyword'üne bayağı dalga geçiyorum da her şey A I oldu diye.
Evet. Ben, ben, ben de burada çok zorlanıyorum.
Yani gerçek bir A I yani train olmuş.
A I gerçek, doğru, doğrulanmış data ile train edilmiş olan bir teknoloji aslında kullandığımız.
<laughs>
Ee, buradaki aday verilerine ve bu adayların arasında, e, illa aşırı başarılı olmak değil ama bir kuruma girip kalmış, kalıcı olmuş, D N A'sı tutmuş bu, bu dönem için iyi şeylere doğru işaretler gördüğümüz adayların yetkinlik setini, e, dizayn ettik.
Hmm.
E, ve daha sonrasında rol bazlı ve kurum bazlı yetkinlik setleriyle görüşmeler yapıp doğrudan hemen bir dakika içerisinde H R'cının eline, e, hemen raporunu verip, Eee, bu adayın, eee, bu yetkinlik setinde, eee, ortalaması yüzde elli sekizdir, yüzde altmış beştir sayısını sayısal metriğe göre, çıktıya göre, işte aday, eee, çok tatlı dilli konuştu, aday birazcık gözlerini kısarak konuştu gibi septik yorumlara mahal vermeden, eee, tamamen objektivite üzerine kurulu Söyledi, dilde söylediklerini tabii ki o, o speech to text dediğimiz yerdeki, eee, büyük dil modelleriyle, eee, inceliyoruz, eee, ve karşılığında ona bir yetkinlik puanı veriyoruz ve ısrarla söylüyoruz.
<laughs> Kişisel, evet. Ne söylediği üzerinden muhtemelen, değil mi? Tabii ki.
A I şu an işe alım sürecini asiste edebilir. A I işe alım
Ama A I her konuda böyle değil mi? A I bir iş yapmaz zaten. A I sadece asistanlık yapabilir. Ki siz işte o keyword arama dedik ilk başta.
Evet.
Sonra bir eleme falan. O adımları otomatik bir dakikada yaptırtmış oluyorsunuz.
Ay-, aynen ve
Hatta belki bir ilk görüşmenin de bir kısmını aslında halletmiş oluyorsunuz.
İ-, I-, H R'ın bugün yaptığı işlerin yüzde altmışı operasyonel.
Evet.
Ama yeni dünyada H R'ın yapması gereken çok ciddi işler var ve onlar hiç operasyonel değil. Ciddi analitik zihin isteyen, sentezleme isteyen, ciddi kreativite isteyen, inovasyon isteyen işler. Bizim hayalimiz şuydu: H R'ın içindeki operasyonel, sürekli tekrarlanan ve onların performansını düşüren işleri A I'ya öğretebilir miyiz?
Mundane diyorlar ya İngilizce. Tekrar edilen rutin işleri.
Evet. A I'yı öğrettiğimiz zaman onların hayatında yepyeni bir sayfa, yepyeni bir dünya, H R'cıların da yetenek dünyasıyla aynı dili konuşacağı bir yer açabilir miyiz?
Yani H R'cıyı operasyon ayak işlerini, angaryasını yapan diyelim. Ayak işi kötü oldu. Angaryasını yapan bir insan olmaktan çıkarıp daha çok kültür ve kişisel gelişime yardım edecek. Yani işte H R'dan daha çok people, işte culture falan diyorlar. O tarafa itekleyen bir araç yapmaya çalışıyorsun.
Evet, yani özellikle tutundurma projeleri, işveren markası çalışmaları, performans yönetimi, e, yetenek için kültür oluşturma çalışmaları, bunlara odaklanmamız gereken yıllardayız. E, yani mesela bugün biz, e, Hiring Cycle'la ekran üzerinde P C'de görüşme yapıyoruz ve Türkiye'de doğudaki adayın internete ulaşılabilirliğiyle ilgili soruları yapıyoruz. Ama biz A I ile ilgili datamızı girdiğimiz zaman mesela, e, farklı A I kanallarına, e, kendimizi tanımladığımızda V R gözlükle mülakat yapan halimizi veriyor bize.
Hı.
Yani süreç o kadar hızlı gelişecek ki hepimizin hızlıca adapte olması ve yeni dünyaya uygun H R metotları geliştirmemiz gerekiyor.
Evet. Süper. Şimdi bu Hiring Cycle A I bir A I ürünü olarak şirketlere, özellikle büyük şirketlere anladığım kadarıyla faydası öyle mi?
Yo, özellikle startuplara da çok büyük destek.
Ha tabii doğru. Daha çok insana böylece daha hızlı şey yapabilecek.
Evet. Çünkü şey startuplarda, e, startupları da ye-, hangi yetkinlikler, nasıl değerleyelim, doğru dene-, değerleyelim, objektif değerlendirelim. Bir de şu çok önemli Ufuk, yıllardır H R'cıyla
Doğru. Startup'takilerin vakti yok zaten.
Aynen. Bir de, bir de startup'taki kişinin mutlaka işe alım dışında başka işi var.
İşte onu diyorum. Hani aynı anda beş tane iş yapıyoruz startup'ta.
Burada bunu yaparken ha, evet, o orada belki de yazılım yapıyor.
<laughs> Hangi? Benim en büyük derdim odur. Ne zaman bir ilan versem en büyük der- şey olur, kabusumdur. İki hafta mülakat yapacağım diye iş yapamayacağım diye dert ederim.
A-, aynen haklısın. Bir de ben şunu da çok önemsiyorum. Çok fazla kurumla çalıştım.
Ve şuna çok şahit oldum. A bölgesindeki bölge müdürünün süper adaydı, iyi ki bizi tanıştırdınız dediği adaya C bölgesinde hayatta bizde bir iş olmaz dendiğini, bunun aynı şirket olduğunu çok duydum. Önemli olan aslında bir line'da buluşmamız ve kurum kültürü daha işe alımdan başlıyor.
Hmm.
Hiring Cycle biraz da buna hizmet ediyor. Biz videolarla işe alım sürecini izleyebileceğiz.
Peki bir şey soracağım. Bunu hep şirket tarafını ya da süreç tarafını konuştuk. Başvuranlar için faydası ne olabilir bunun?
Biz yani buradaki konu tamamen adayların zamansız ve mekansız kendilerini en yüksek performansta hissettikleri zaman bu videoyu dolduracakları hayaliyle. Çünkü neden? Ee, yıllardır bu ön arama için arıyoruz diyorum ya, arka, arkanda müdürün olabilir, otobüste olabilirsin, tam o an eşinle gerilmiş olabilirsin, düşünmüyorum diyebilirsin, ay arayan kimdi adını unuttum diyebilirsin.
Yani yakalayamıyorsun, trafikte oluyor.
Burada adayların kendini kendilerine uygun buldukları zaman diliminde ifade edebilecekleri bir alan var. Çok fazla yönergeyle, S M S'le, touch'la ve işin içinden asla insanı yüzde yüz çıkarmadık. Ee, mesela belli sürede, e, videosunu doldurmamış olan aday söz konusu olduğunda bizim support ekiplerimiz var. Hepsi insan kaynaklarında yetiştirilmiş arkadaşlar.
Orada artık gerçekten insan dokunuşu.
Aynen. E, ne oldu, bir sorun mu var, teknik bir problem mi yaşadınız, nasıl destekleriz diye arayan arkadaşlarımız var. Burada önemli olan adayın zaten kendini ifadesine alan açmak.
Okey. Bir de zaten değerlendirmede de ortak bir metrikle değerlendirdiği için makina. <laughs> Orada da bir adalet sağlıyordur. İyi, güzel.
Evet, bir de aynı zamanda ben her zaman bu arşive geri dönebiliyorum.
Ha,
Ee, bunun benden duyulmasına gerek yok ki, daha çok takipçimiz teknoloji dünyasından. Zaten ben yaklaşık bir üç yıl içerisinde kağıtta C V diye bir şey kalacağını düşünmüyorum.
çok anlamı yok zaten artık, evet.
Ee, artık bence C V,
Bizim dünyamızda yok ama hala evet hiç kalmayacak olabilir, doğru.
C V'lerimizi video olarak hazırlayacağımız zamana geldiğimiz için.
Evet. Ha, o anlamda. Tamam, anladım. İyi, hadi bakalım. Teşekkürler. Yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.